Merhaba arkadaşlar, Yakayasub firmasından Çağdaş ben. Bugün sizler için yakından inceleyip tanıtımını yapacağımız ürün Yakayasub firmasının en son üretmiş olduğu Pro S modeli ayak cebi. Ürünü görsel olarak incelediğimizde şöyle yakın planda göstereyim. Oldukça yakışıklı, kibar, ergonomik tasarımıyla oldukça hafif bir ayak cebi, slim modeli dizayn edilmiş. Teknik olarak incelediğimiz zaman ürün %100 doğal kauçuk kullanarak yapılmış. Bu nedenden dolayı kauçuğun kendi niteliğindendir. Plastik enjeksiyon modellere göre ayaktan kayma, sıyrılma gibi problemler yaşatmayacak. Palasını yapıştırarak kullanmak isteyen arkadaşlarımızı da üzmeyecektir. Yapıştırma krizine sokmayacaktır. Bunun dışında üst tarafına baktığımızda ayağımızı saran kısım şöyle de gösterebilirim. Oldukça yumuşak, konfor açısından yüksek. Malzemenin et kalınlığı ciddi anlamda güven verecektir size. Taban kısmına baktığımız zaman üst bölüme göre gerektiği düzeyde sert yapılmış. Zira böyle olsun istenir çünkü palet vuruşu sırasında bacaktan aktarılan gücün tam manasıyla palaya ulaşabilmesi için taban kısmının sert olması gerekiyor. Yan konçlar şöyle pala takılmış modelde daha rahat gösterebileceğim. Gördüğünüz gibi pala takılmış haliyle de oldukça kibar duruyor. Fitillerin devamıymış gibi gelen sağ ve sol konçları görüyorsunuz. En büyük özelliği ise palet vuruşu sırasında konçların da palanın %100 performansını aktarabileceği şekilde dizayn edilmiş olması. Gördüğünüz gibi pala ile birlikte ayak cebimizde çalışıyor. Nokta dalışı ve irtifa dalışı yapacak arkadaşlarımız sert konçları da tercih edebilir. Firma sağ ve sol kanatlarının soft, medium ve hard olarak farklı sertliklerde de üretebiliyor. Şu an incelediğimiz model soft. 44 ayrı ülkeye gönderilen bu ayak cebi ciddi anlamda başarı elde etmiş durumda. Yakından incelemek isteyen arkadaşlarımız Yakayasub'ın kendi internet sitesine girerek en yakın bayiyi orada görebilir. Giderek inceleme şansı da bulabilir. Ürün hakkında sormak ya da danışmak istediğiniz bir husus varsa video sonunda yayınlanan irtibat numaralarımızdan bizzat bize de ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.